Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Kaya Bey'le beni yalnız bırakır mısın?
Ben nasıl yardımcı olabilirim peki?
Hayatımdan defolup gitmekle başlayabilirsin mesela.
Anka kuşu gibi küllerinden doğuyorsun Cavidan. Gece öldü diyorum. Sabah bir bakıyorum. Tekrar kanatlanıyorsun. Uçuyorsun.
Ölseydim 23 sene önce ölürdüm ben. Ama ölmedim. Düştüğüm yerden tek başıma kalktım ayağa. Tek tek sardım yaralarımı. Her şeye baştan başladım. Kendime yeni bir hayat kurdum. Eskisinden çok daha güzel bir hayat. Hayatımı bir kere daha mahvetmene izin vermeyeceğim. Anladın mı?
Nasıl engel olacaksın peki?
Hayatımdan çıkıp gitmek için ne istiyorsun? Sen onu söyle bakayım bana.
Ne istersen verecek misin? Benim yıllardır senden istediğim belli. Benimle geleceksin. Aile istiyorsan kızımız var çok güzel. Para istiyorsan o da var çok şükür. Aşk istiyorsan hiç bitmedi ki. Hı. Bir kadın başka ne ister ki ha?
Senin aşkını da, paranı da, kızını da istemiyorum.
Ha buldum ben. Sen Allah'tan belanı istiyorsun.
Benden de, ailemden de uzak duracaksın. Anladın mı?
Senin ailen biz lan! Bulmuşsun kendine yalandan bir isim. Gitmişsin yalandan bir koca yapmışsın kendine. Ha? Lan yere düşsen kolundan tutup kaldırmaz seni o aileden birisi. Bunun için mi sırtını dönüyorsun bize? Bunun için mi?
O kızı sen doğurmadın mı lan? Kadın.
O kızı ben istemedim.
Çok geç artık. Artık çok geç. Artık inkar edemezsin. O kız bizim kızımız.
Benim tek bir kızım var. O da Melisa.
Melisa. Melisa, evet Melisa. Demek bize engel olan o. Melisa. Kavuşmamıza engel olan Melisa demek.
Ne saçmalıyorsun sen?
Demek Melisa yüzünden bizi yok sayıyorsun, kızını yok sayıyorsun. Zaten Melisa benim kızımı üzüyor. Çok üzüyor. Ayarım ben o kıza, çok ayarım. Ayarım o kıza. Melisa ortadan kalksa o zaman evet, biz aile olabiliriz.
Bir daha beni kızımla tehdit etmeye kalkarsan bir dahaki sefere yüzünü değil boğazını keserim senin. Anladın mı? Uzak dur kızımdan. Kızım neredesin sen? Anneciğim neredesin? Tamam kalk kalk hemen kalk. Direkt şirkete geç. Geliyorum ben. Melisa sözümü dinle direkt geç.